Size bugün tam üç tane egzersiz vereceğim. Çok kolay. Şunu da yapmıyorum. Hani falan da yapmama gerek yok. Çünkü ya böyle göbek öne çıkıyor falan diye. Yani yapacak bir şey yok. Yani o e, aşağı inip nefes oraya dolunca o göbek oraya çıkacak yani. Deli diyorlar bazen, işte şarkı çalışıyoruz böyle yolda falan, adam ne yapıyor ya falan diye bize böyle bakıyor. Evet arkadaşlar, güçlü vurduruyoruz. Yani öyle hani tıs, tıs, tıs falan yapmayın yani. Bayağı böyle asılıyoruz yani. Tıs, tıs diye. Tamam.
Ah, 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 oh, ooh, ya, ya, ya.
Diyafram nefesi egzersizleriyle yeniden karşınızdayım. Biliyorsunuz nefes videomuzu çekmiştik. Nefes e, videomuzda yapılan dört yanlışı ve dört çözümü önermeye çalışmıştık. E, oradaki amacımız e, yatar pozisyonda, hatta bazı görselleri incelerseniz bu nefesle ilgili karnına kitap koyma durumu da var. Kitabı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Aslında buradaki amacımız yatarken zaten yanlış nefes almak imkansız neredeyse. E, diyafram nefesi almak asıl ayakta zor. E, otururken de mesela bir sandalyeye oturup hafif böyle öne eğildiğinizde de aynı şekilde diyafram nefesi alırsınız. Çünkü e, diyafram şu şekilde duruyor. Siz onu böyle öne eğildiğinizde aşağı doğru baskılamış olursunuz. Ve aşağı doğru baskıladığınızda zaten diyafram kası hareket ettiğinde e, kaburgaları da dışarıya doğru genişletecek. Ve içeride size daha fazla nefes almanız için bir alan yaratacak. Yatarken yaptığımız arkadaşlar genellikle şey şu. Aslında diyafram nefesi alırken nerelerimiz şişiyor, nerelerimiz hareket ediyor, ne kadar fazla nefesi nasıl alırızın bir provası. Onu o şekilde öğrendikten sonra bunu ayakta şarkı söylerken anlık harekete kazandırmak. Ee, yine aynı şekilde sandalyede otururken de dediğim gibi öne doğru eğildiğinizde de aynı nefesi alabiliyoruz. Ya da şu şekilde öne doğru eğildiğimizde tamamen yine nefes aldığınızda yanlarınızın şiştiğini göreceksiniz. Hatta diyafram nefesi alamadığınız zamanlarda şöyle öne doğru eğilin tamamen, ama yani iyice böyle baskılayın. Nefesinizi aldıktan sonra bu yanların hatta sırt bölgenize kadar şiştiğini göreceksiniz. Amacımız bunu tabii ki ayakta yapmak. Şimdi geçelim egzersizlere. Size bugün tam üç tane egzersiz vereceğim. Çok kolay, evde kolaylıkla yapabileceğiniz egzersizler. Birincisi arkadaşlar yine aynı şekilde elimizi göğsümüze koyuyoruz. Göğsümüz şişmiyor, omuzlarımız hareket etmiyor. Aşağıya doğru rahat bir pozisyondayız. Duruşumuz dik, kafamız ne yukarıda ne aşağıda. Direkt böyle karşıya bakıyoruz. Ee, göğsümüzü tutuyoruz. Amacımız dediğimiz gibi göğsümüz şişmeyecek, karnımız şişecek. Nefesi alıyorum.
Gördüğünüz gibi direkt karnım şişiyor. Karnım şiştiğinde zaten yeterli nefes aldığımda diyafram nefesi aşağıya doğru zaten e, diyor ki bu fazla nefes alacak herhalde. O yüzden ben buna bir yer açayım diye zaten o kendi görevini üstleniyor. Sadece bizim onu e, uyarmamız gerekiyor. Tekrar tutuyorum göğsümü. Yine aynı ayaktayım. Nefesi alıyorum. Göğsüm hareket etmiyor. Omuzlarım yukarı kalkmıyor. Şişmiyor göğsüm. Ve aldığımda sadece karnımı şişiriyorum. Ve karnım arkadaşlar şişirdikten sonra sadece S harfiyle sonuna kadar gideceğim. Yani yapacağım şey şu. Nefesi aldım. Ya da ellerinizi yana doğru koyup ilk önce nefesinizi boşaltın. Tekrar alıyorum. Şeklinde sonuna kadar gidiyoruz. Buradaki olay şu. Ne S falan diye arttırıyorum şiddeti ne de S diye düşüyorum. Ya da sona doğru geldiğimde e, şunu da yapmıyorum. Hani S falan da yapmama gerek yok. Çünkü şarkı söylerken e, bize belirli yoğunlukta bir nefes gerekiyor. Örneğin hani var ya o işte meşhur çile falan yapamayacağımıza göre arkadaşlar sonunda hani nefes bir de falan diye devam edemeyeceğimize göre onun belli bir yoğunlukta gelmesi lazım. Çile diye dümdüz ilerlemesi gerekiyor. Şimdi buradaki S de e, amacımız bu. Yani diyafram nefesini aldık. Bir de biliyorsunuz böyle çiçek koklama hayaliyle bir diyaf, alınan diyafram nefesi var. Geçen bir öğrencim bana dedi ki ya hocam ben dedi çiçek kokluyormuş gibi yapıyorum ama alamıyorum. E, oradaki şey şu, yani hayal etmeniz gerekiyor. Gerçekten çiçeği kokladığınızı hayal etmeniz gerekiyor. Çünkü siz bir koku için e, nefes aldığınız arkadaşlar daha fazla nefese ihtiyacınız var ki onun içindeki koku molekülleri sizin e, hani e, beyniniz tarafından ayırt edilebilsin. O yüzden zaten diyafram nefesi hemen onu harekete geçiriyor. Çok fazla nefes almam lazım, kokuyu e, ayırt edeceğim diye. E, onu hani böyle çiçek kokluyormuş gibi derken kastım böyle <sniffs> falan değil yani. Evet, birincisi bu. Haydi bakalım bir birlikte deneyelim. Bunu sürekli tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Hatta böyle günde böyle on on beş kere falan bir tekrar edin. Ee, bu tarz böyle nefes egzersizleri arkadaşlar bazılarınızda baş dönmesi gibi e, anlık e, sorunlara yol açabilir. Bu genellikle alışkın olduğumuzun dışında fazla nefes e, almaktan kaynaklanıyor. Ee, böyle hani bir oturup dinlenip tekrar devam edebilirsiniz. Ama bununla ilgili bir nefesle ilgili e, sağlık e, probleminiz varsa tabii ki arkadaşlar bunları yine e, doktorlarınıza danışmadan e, uygulamayınız. Evet, haydi bakalım yine aynı şekilde diyaframımızı şişiriyoruz. İlk önce boşalt nefesi, boşalt, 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 boşalt. Alıyoruz. bir, iki, üç, çek.
Arkadaşlar biterken yaptığımız şey şu. Yani diyafram e, kasını iyice sıkıştırın ki e, yani şimdi şöyle duruyor demiştik ya. Siz, biz şimdi bunu diyafram nefesi aldığımız zaman kas e, bu şekilde oluyor. Aşağı doğru gevşiyor. E, size aslında destek gibi, hani böyle bir okun yayını böyle çekermiş gibi aşağı doğru geliyor ve e, tekrar bunu e, bıraktığımızda yine diyafram kası aşağıdan yukarıya doğru basıyor ve yukarıya doğru da nefesi e, daha şiddetli çıkartabilmek için e, bize bir destek veriyor. İşte o yüzden e, nefesin sonunda hala da inanın içeride nefes var. E, amacımız ne? Sadece diyafram nefesini alırken aşağı doğru basmak değil, aynı şekilde nefes verirken de diyaframı eski halinde yine kontrolümüzde gevşetmek. Yani hani şimdi şu şekilde alıp da diye bıraktığınız zaman yani yine aynı şekilde nefesi tamamen boşaltmış oluyorsunuz. Yani onu kontrollü kullanacağız. Evet, geçelim haydi bakalım <clears throat> ikinci egzersize. İkinci egzersizde arkadaşlar şunu yapacağız. Yine aynı şekilde diyafram nefesini alacağız. Diyafram nefesini aldıktan sonra alamayanlar için tekrar söylüyorum. Şöyle öne doğru tamamen eğilip arkadaşlar ellerinizi böyle yanınıza tutup alıp böyle tabii ki sonra düzeleceğiz. Ee, tek nefes alacağız arkadaşlar ve kesik S harfiyle e, çalışacağız. Nefesi alıyorum. İlk önce boşalt. Aldım. Hep aynı şiddette yine veriyorum. Hatta bunu şey de yapabilirsiniz. Kendinize bir oyun haline getirirseniz çok daha hızlı ilerlersiniz. Sayısını falan hani böyle şey yaparsanız, e, sayarsanız yok bu sefer on üç yaptım, bu sefer <clears throat> yirmi yaptım falan diye. E, ne kadar ilerlediğinizde aslında kontrol altında tutmuş olursunuz. Yine nefes şiddetleri aynı şekilde arkadaşlar. Yani öyle s, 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 s falan değil. E, burada arkadaşlar sürekli ne yapıyoruz? Diyafram kası nefesini aldıktan sonra s, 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 s diye sürekli onu hareket ettiriyoruz. Hareket ettirdikçe yukarıya doğru baskılıyor nefesi. Hadi bakalım tekrar ediyoruz. <clears throat> Boşalt nefesi. Alıyoruz. Hazır. bir, iki, üç.
Evet, şiddet bittikten sonra kesebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hani şunu yapmayın falan ya buna gerek yok. Yani orada bize hani e, aktif kullanım gerekiyor. O yüzden e, oralarda yani durabilirsiniz. Tekrar başa dönüyorsunuz. Evet. Şimdi gelelim üçüncü egzersizimize. Üçüncü egzersizde arkadaşlar yine diyafram nefesini alacağız. Ama bu sefer her seferinde nefes alacağız. Yine kesik S hareketi yapacağız. Buradaki amacımız arkadaşlar şu. Diyafram nefesini aldık. Hemen boşalttım önce. Alıyorum. Karnımı şişirdim. Arkadaşlar karnınızın şişmesinden şey yapmayın. Yani hani böyle e, ya böyle göbek öne çıkıyor falan diye. Yani yapacak bir şey yok. Yani o e, aşağı inip nefes oraya dolunca o göbek oraya çıkacak yani. Hani o esnekliğe biraz maalesef göz yumacağız. Evet, şimdi nefesi alıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz. Nefesi boşalt önce. Aldık. S, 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 S. Arkadaşlar ağzımızdan nefes alıyoruz. Hızlı nefes alıyoruz. Her nefes aldığımızda arkadaşlar diyafram kasını yani şu şekilde s, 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 s diye hareket ediyoruz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani e, kas e, geliştirmek için hani dumbbell'la hareket yapıyorsunuz. S, s. Yani ne yapıyorsunuz? Orada da aynı şekilde bir kası hareket ettiriyorsunuz. Burada da yine e, kubbeli bir kası hareket ediyor, ettiriyoruz ve onu geliştiriyoruz. <clears throat> Diyafram, evet, nefesini alıyoruz arkadaşlar ve amacımız şu: ellerimizi yanlara koyuyoruz. Yanlara doğru e, genişlemesi gerekecek. Yani neden? Diyafram kası şöyle aşağı doğru bastığı zaman kaburgayı falan böyle fırt, yanlara doğru açıyor. İşte o yanlara doğru açılmayı yapacağız. Nefesi verdiğimizde tak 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 diye dışarıya doğru vuracak. Hadi bakalım, hazır. Öğrendiniz artık birlikte. Boşalt nefesi. Alıyoruz. Evet arkadaşlar güçlü vurduruyoruz. Yani öyle hani s, s, s falan yapmayın yani. Bayağı böyle asılıyoruz yani. S, s diye. Tamam. Ee, ve ellerimizi yana koyuyoruz. Dediğim gibi o yana hani o hareketi s, s, s. Hatta elinizi böyle bastırın ki hani böyle bir güç uygulattırın böyle diyafram kasına.
Evet, bugünkü diyafram egzersizlerimiz, diyafram nefesi egzersizlerimiz bunlardı. Bunları arkadaşlar çok sıkça çalışıyoruz. Çok rahatlıkla da her yerde çalışılabilir bir şey. Hatta şeyde bile yapabilirsiniz. Yani bunu yolda, sokakta giderken bile, böyle oturduğunuzda falan böyle diyafram nefesini alıp falan. Öyle bize şarkıcılara biliyorsunuz <laughs> bazen o konularda deli diyorlar. Bazen işte şarkı çalışıyoruz böyle yolda falan, adam ne yapıyor ya falan diye bize böyle bakıyor. Önemli değil arkadaşlar, bizim işimiz bu. Nasıl yolda giderken kitap okumak bir çalışma şekli ise, etkinlik şekli ise aynı şekilde biz de şarkıyı daha iyi söylemek için, kendimizi geliştirmek için her alanda, her zaman, her fırsatı değerlendirmeliyiz. O yüzden rahatınıza bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ah, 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 oh, ooh, ya, ya, ya.